Merhaba arkadaşlar, ben Nolisence Karadut, yanımda da Ser Wellough var. Bugün sizlerle P D iki'de ne yapıyoruz?
Ee, elmas soyuyoruz.
Elmas soyuyoruz. Elma soyuyormuşuz.
<laughs>
Elma"lar. Elma"lar.
Başlıyor muyuz?
Aa, bilmem, adam mı beklesek? Bilemedim.
Friend listimde invite edecek insan yok. Aa, dur aslında bakayım.
Hmm, boş ver.
Elf falan vardır. Yokmuş. Neyse, başlayabiliriz.
Başla. Ben bu heist'i galiba ilk kez yapıyorum. Bu soygunu.
Ben ilk çıktığı gün oynamıştım şeyi, bu heist'i. Ama kimse oynamadığı için kendim o CrimeNet'ten satın alıp yaptım.
Tüh.
A I'lar vardı. Güzel, her şeyi aldım. Tüm çantaları çaldım. Sonra bir escape geldi. Ee, şey, A I'lar zaten çanta taşımayı bilmedikleri için hepsini ben taşımaya çalıştım. Birkaç saniye farkla kaybettim.
Tüh, kötü olmuş.
Evet.
Şimdi bir dakika, ben şunları bir bakayım da. Aa, bütün şeyler alarma bağlıymış.
Kısacası tüm cam, e, cam kırarsan alarm çalıyor.
O, önce alarmı bozmamız gerekiyormuş.
Russian style yapacağımız için bir sorun yok.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Olabildiğince stealth.
Tamam. O zaman ben Deagle alıyorum bir tane.
Bende Sturgill Deagle var şu an. Maximum Detection Risk. Silahların o çok güzel update'ler gelmiş.
Evet, artık say- artık sayılarını belirtiyor hepsinde. Mesela bak e, şey Mo- Mosconi on iki her şeyde en yüksek sayıya sahip.
O ne lan?
Benim shotgun.
Ha.
Ve şey neydi? Normalde doksan beş e, damage vuruyor. Benim skill yüz yirmi sekize yükseltiyor onu.
Maximum Detection Risk var hepsinde, bütün silahlarımda.
Aynen.
Bir şey fark ediyor mu?
Yo, maximum detection risk dediği şey senin o genelin, genel halin.
Ha. Ha. Ha.
Mesela şey yap, takım elbise giy,
Ha. Evet, fark etti. Takım elbise giyeyim mi?
detection risk. Öyle bir şey yaparsa ben zaten heavy, heavy style takılacağım.
Takım elbise giyeyim mi? Böyle çok insanların içinde gezecek miyiz?
Hayır, hepsini yere yatıracağız.
Ya bakarız, tamam, başla evet.
Başla.
Yaparız bir şeyler. Dur bakayım.
Ya keşke Payday birdeki gibi e, şey Heist'i satın aldıktan sonra.
C dört lazım mı C dört?
Bir iki tane safe var ama işi ya al yine de sen ya.
Aldım aldım, hadi başla.
Aa pardon, demeyi unuttum. O safe'ler e, C dört ile açılmıyor.
Fuck you.
<laughs> Aa, bu arada şey, bu, bu Heist'in geldiği update'te yeni bir şey de geldi. Yeni bir safe çeşidi. Beyaz safe'ler. Ee, bildiğim kadarıyla drill, yani matkapla açma süresi daha az sürüyor. Ama e, şey daha, pardon, C dört ile açamıyorsunuz artık.
Aa, burada A T M var.
Ya ne gerek var.
Bu yandan girsek olmuyor mu?
Ve benim oyun birazcık kasıyor. Ve burada sadece bir tane safe var, o kadar. Ama arka kapı var. Gel.
Tamam işte arka kapıdan. Yalnız bu adam direkt ö- şey laf edecek bize.
Ya hayır, buradan gel. Beni takip et.
Ha.
Arka kapı diyorum sana. Ve adam laf etmiyor ki. Adam normal insan.
Oğlum zırhlı iki tane adam.
<laughs> Zırh, zırhlı adamız zırhlı araba alacağız deriz.
Merhaba. Cosplay yapıyoruz biz.
<laughs>
Çaktırmayın.
Evet, bu shotgunların içinde de zaten kuru sıkı yüklü.
Evet.
Ve unutma, normal pencere camı kırdığında da alarm çalıyormuş. Ben bir keresinde aptallık edip gardı öldürmek için pencere camını vurdum.
Kapıyı açmalı mıyız?
C dört ile açalım mı? <laughs>
Ee, hayır. Ben maske takıyorum.
Buradan girebiliyor. Bir de a- aşağıdan bir giriş var ama orası düz kalabalığın içine giriyor.
Maskeye taktım.
All right, let's rock and roll.
Tamam, ben de takıyorum.
Nasıl?
Bunun arkasında genelde bir guard oluyor.
Ben açıyorum.
Dikkat et.
Sen vurursun abi.
Ee, mis, misleme şansım yüzde doksan. Neyse. Ya büyük Oscar zaten alarm çalacak.
Allah Allah.
Boşa uğraşmasak da olur.
Öyle mi?
Açıyor musun? Evet.
Açıyorum.
Aç.
Kamera var kamera.
Oh fuck. Fuck. Ay dur, vur. <laughs>
Bravo.
Yanlış şeyi vurdum. <laughs> Ben de sivil bizi görüyor sandım.
Şurada bir yerde polis var. Artık yok.
Dur. Silahını bırak. Silahını bırak. Şu adama bağırsana. Ya madem teslim olmuyor. Ve bu arada bizim adamlar şu pencereden tırmanıp geldi.
Vallahi beni bağlamaz. Ben şu an hepsini soyuyorum. Bu Jewelry'nin biraz daha epik versiyonu falan mı?
Jewelry'nin epic... Evet, ona benziyor. Ama bayağı iyi ödeyen versiyonu.
Evet fark ettim.
Yani G T A beş oynadın mı ya da izledin mi o gameplay'ini?
Aa, hayır hayır. G T A çok favorim değildir yani. Sana söylemiştim bunu.
Evet, işte G T A'da ilk, ilk Di-, e, Jewelry Heist var. E, şey giriyorsunuz, silahlı adamlar, e, elmasları soyuyorsunuz. Daha doğrusu mücevherleri. Ona bayağı benzettim ben.
Aa, bilmem.
Ve önümde SWAT'lar beni izliyordu ben jewel'ları soyarken.
Ne güzel abi.
Keşke gerçek hayatta da böyle olsa. İki günde zengin olurdum. O benim oyunu ara sıra kasıyor.
on.
Büyük olasılıkla Fraps e, birkaç gigabyte yüklediğimdendir.
Çünkü evet, evet. Aa, zaten eğer gerçek yaşamda böyle olsaydı ben hobi olarak yapardım bu işi.
Evet, kar- karıma evlenme yüzüğünü nereden alırdım? Şimdi onu düşünmek zorunda olur muydum?
Hayır. Ben böyle seçenek veririm.
Ellerini kaldır. Öl.
Bunu mu istersin, bunu mu istersin?
Bunu mu istersin derken?
Evlenme, <laughs> şey evlilik yüzüğü.
<laughs> Bana biri sıkıyor, onu vursana.
Aa, alarmlı olanların üzerine dikkat alarm yazıyor.
Ne? Öyle bir şey mi? Nerede?
Valla.
Cidden öyle bir şey varmış. Direkt kırdım. Ve birileri bana sıkıyor ama hiç göremiyorum.
Evet, bana sıkıyor. Yalnız değilsin bu konuda.
Oyun kasıyor benim.
Na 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 na.
Fraps'in kaydetme hızını düşürmem gerekecek galiba.
Siz savaşın abi.
Ve şu, şu anda karşımda po- polisi, polislerden biri bu kadar mesafeden ellerini kaldırmıştı bu arada.
Öyle mi?
Vurduktan sonra fark ettim.
Ben birini öldürdüydüm. Aa, bir şey kaldı mı ya?
Ben göremiyorum.
Bunları aldık. Şuradan mermi alayım.
Aa mermi.
Bunları aldık.
Aa daha çok mermi.
Bunları aldık. Hepsini aldık galiba ya. Üst katı üst katı var mı?
Üst katta genelde safe oluyor.
Polisin teki merdivenden aldı.
Burada da safe oluyor genelde.
Nerede?
Burada. Ben açmakla meşgulüm.
Benim drillerim daha hızlı. Nerede?
Dur beni, sen beni korusana, biri bana vuruyor.
Oğlum ne uğraşıyorsun onunla ya? Aman bırak bırak.
E, boşa harcamayalım diyorum şimdi.
Boom.
Burada genelde bir safe oluyor içeride.
Hayır. Burası şeymiş.
Hayır, burada ta şuralarda bir yerde safe oluyordu genelde. Burada yok. O zaman üst kata bakalım. Üst kata, üst katta da oluyor bazen.
Kapı nereye açılıyor? Dışarı mı açılıyor?
Evet. O arka kapı dedim ya, doğrudan kalabalığın içine çıkan yer.
Oğlum direkt buraya gireydik keşke.
Bilmem, yukarısı daha iyi diye düşündüm. Ve doğrudan oraya bakan bir kamera. Ha, burada sadece drille açılan bir kamera var. Aa bu arada ye- pardon kasa.
Kamera. Kamera.
Bu arada yeni update'in özelliğini biliyor musun? Çok güzel bir şey yapmışlar. Drill'i kim koyarsa koysun o drill upgrade'leri olan insanlar e, sonradan koyabiliyor upgrade'leri.
Cidden mi? Ben şu an koyabiliyor muyum yani?
Yani eğer ben koysaydım drill'i sen update verebiliyordun onlara.
Ha, şu an zaten drillim hızlı. Bak gel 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 bak burada yazıyor.
Bir saniye, biliyorum.
Eğilerek atlayınca fall damage yemiyormuşsun.
Öyle bir şey mi var?
Vallahi az önce atladım ve fall damage yemedim.
Her neyse bakalım sende ne upgrade'i var. Sessiz drill. Dur, sarı olanlar mı? Olanlar da beyaz olanlar mı?
Hepsi abi.
Hepsini açtın mı?
Evet.
E, o zaman beyaz olanı ne, sarı olanı ne?
Hiçbir fikrim yok. Bir tanesi yeniden başlaması.
Hayır, belki belki pro olması filandır aslında.
Ha, olabilir.
Laser sight çok güzel ya.
Ben sevmiyorum.
Bur hayır, buradan buradan herkese headshot çekiyorum. Ah, ıskaladım.
Tüh.
Adam ince bir metal çubuğun arkasında durmuş. Tüm tüm saçmaları engelliyor o ince metal çubuk.
Ha şey A I'dan bahsediyorsun. Haksın.
Hayır, benden bahsediyorum. Vuramıyorum polise.
Hoppa. Epic headshotlar bunlar. Kadın teki kaçmaya çalışıyor.
Bulldozer gelirse abi, efendim?
Tamam.
Ne dedim? Duymadım.
Kadın teki kaçmaya çalışıyor.
Bu mu?
Öldürdün mü? Ne yaptın?
Evet. Artık kaçamayacak. <laughs> Ne? Bacaklarını koparmaktan iyidir.
Bacaklarını koparaydın.
Bacaklarına shotgunla sıkacaktım onu yapmak için. <laughs>
Açıldı sayılır kırk saniyesi.
Aa, almadığımız diamond şey varmış iki tane.
Dışarıda ta- taser mı var?
Hiç sesini duymadım.
Oy.
Kastı.
Flash.
Galiba sen, senin flash yemenle alakalı benim oyunun kasması.
Ne alakası var?
Sen tam o flash dedim, benim oyun kastı.
Demek ki sen de yemişsin.
<laughs> Yo. Bu arada anlamıyorum. Adamlar bana flash atmazken sana niye atıyor? Esas tehlike Taser öldü.
Çünkü bir tanesini ben indirdiydim. Diğerini de sen almışsındır.
Ben almışımdır değil, ben aldım.
Çünkü adamların kafalarına büyük bir tehdidim şu an.
Ben de adamların vücutları, tüm vücutlarına büyük bir tehditim. Aramızdaki fark bu. Evet, anlamıyorum.
Abi
Desert Eagle nasıl on tane mermi alıyor?
nasıl yani?
Normalde yedi mermi, pardon, sekiz mermi alabilen bir tabanca değil mi?
Aa, burada minik bir yardıma ihtiyacımız var.
Bulldozer mı?
Hayır, shield hem de iki tane. Göremiyorum.
Efendim? Ne var?
Tamam, bitti, bitti, tamam.
Duymadım.
Aa, mermim bitmiş lan.
Git mermi topla.
Güvenlik keycard buldum yerden.
<laughs>
Tamam. Parayı aldım.
Aa tamam. Ben yukarı fırlatacağım, sen e, oradan şeye götürürsün.
Nereye?
Yani biraz daha ilerletirsin sonra beraber.
Tamam.
Ya da dur, ilk başta hepsini yukarı fırlatalım da ondan sonra bakarız.
Ben yukarıdan aşağı atıyorum. Sıkıntı yok.
Bu takım çalışması çok güzel ya, değil mi?
Evet. Bir de A I'ler de katılaydı bu takım çalışmasına çok daha güzel olabilirdi.
Keşke A I'ları da oyuncu oynasaydı. Öyle bir update getirseler.
Nasıl yani? Ulan zaten o zaman multi oynamış oluyor.
<laughs> Aslında şey olsa neydi? Ee, kimse o hani bazı hisslerde kimse katılmak istemez ya.
Ha.
Keşke keşke burada, evet duydum.
Taser.
Keşke orada e, A I olarak ya A I'ların yerine katılmak için paralı insanlar olsaydı.
Tüh.
<laughs>
O, o zaman herkes öyle yapardı. Multiden para kazanırdım ve aynı şeye dönüşürdü.
Evet. Ne sandın?
Ama aynı şeye dönüşüyor.
<laughs> Ama tek ama tek farkı herkes multi oynuyor artık.
Bir tane çanta sende de dik duruyor mu?
Ne? Hayır. Hepsi yerde.
Ben bir tane çanta dik duruyor yerde.
Hadi assault başladı, koştu. Ve bu arada sonu, son safe'i de alalım mı? Fetiş olsun diye.
Başka safe mi var?
Evet. C dört ile açılamayan drill ile açılıyor.
Açarız abi.
Run and gun. Sadece iki bin beş yüz dolar veriyormuş ya.
Evet ya. Shield geliyor arkadan.
It's a dinosaur. Benim oyun Taser.
Benim mermi sınırım var.
Taser!
Oh. Taser beni vurdu. İki, iki namluyu da boşalttım ve Taser parçalara ayrıldı.
Tüh.
Bulldozer.
Bulldozer.
Dur. Dur. En güzel bug'ı göstereyim mi? E, güzel şey, dur. En güzel güzelliği göstereceğim sana.
Çabuk ol, geldi çünkü.
Dur. Bak bana.
<laughs> Taser.
<laughs> Nasıl?
Taser.
Şey neydi? Ee, be- benim benim skill'in güzelliği, ne zaman ammo bag koysam on, on saniye boyunca limitsiz mermim oluyor.
İyiymiş.
O yüzden bulldozer geldiğinde hep ammo bag koyuyorum yere. Yani makineli gibi ateş ediyorum ondan sonra. Neyse hadi bakalım.
Na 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 numa numa. Bulldozer.
Efendim?
Git al sen onu.
Ee, maalesef bir tane ammo bag'im var.
O yüzden sen tanklaman gerekecek. Ben, benim değil.
Aynen. Bir reload, yap reload yapmam lazım.
Karnına vurmayın, kafasına vurun. Karnındaki, karnındaki şeyler düşüyor yere.
Öldü. İki, iki mermiye buldozer, iki ya da üç mermiye buldozer direkt ölüyor bende headshot'ta.
Anlaşılan sen hiç headshot kasmamışsın. Çünkü ben yarım saattir kafasına shotgun'la sıkmakla meşgulüm.
Çünkü re- reload ediyordum yavrum, mermim yoktu.
Kısacası double barrel shotgun akar.
Ben bir ara hit yiyorum ama ha. Merhaba.
Gökyüzündeki helikopterde.
Gökyüzünde helikopter mi var? Buldozer'ın içine koştum.
Bir tane daha mı bulldozer var?
Evet.
Sen öldürürsün. Madem üç mermi de alıyorsun.
Ulan. Iskaladım iyi mi?
It's a motherfucking bulldozer.
Tüh, tek sıkımlık can var.
O iki tane bulldozer varmış.
İndirirsin onu.
Ne? Beni kaldırın aptal A I'lar.
Aynı şey benim için de geçerli.
Beni kaldırsınlar ilk başta.
You're looking kinda.
Ve dur, bulldozer adama sıkıyor, adam beni kaldırmakla meşgul.
Aynen.
<laughs> G G. Aa, sen kalkmışsın.
Aa.
Chains ne yapıyor? Biri bana söyleyebilir mi? <laughs> Bu oyunun A I'larını düzeltmeliler cidden.
Buldozer'ın diğeri nerede? Allah. Acı ne mermim var ne başka bir şeyim var şu an.
Yo, üç, üçe on beş. E, hemen şeyin arkasında kaç. Öleceksin.
Aa!
Öldün öldün, G G yapalım. Orada iki tane bulldozer var hem de yan yana.
Öyle mi?
<laughs> G G.
Polisin tekne bir sıktım, polis geri uçtu.
Bence insan bulmamız lazım bizim, biliyor musun?
Bence de.
Yani bulldozerların içinde koşacak insan. Falan koşmayacak insan. Neyse ya, en azından yüz elli yedi experience geldi.
En azından ben olayı azıcık anlamış oldum.
Hı hı. Kısacası stealth kasma.
Kısacası stealth kas.
Ben başaramayacağım. Ben double, double shotgun alıyorum.
Bir daha mı yapıyoruz?
Yapmayalım mı?
Hmm.